Arkadaşlar bugün sizlerle beraber soruları bilemeyen kafasını suya sokar videosu çekiyoruz. Arkadaşım Umut, kardeşim Berat'la deneyeceğiz. Ama eğer bu video 50 like gelirse ben Bünyamin arkadaşım yapacağım. Öncelikle Umut. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar sorularınızı yorumlara yazın, okuyup yapacağım.
Adam akıllı kafana ya.
Dur. Ben kaç tane gol atmışım halı sahada?
452.
Yanlış.
Arkadaşlar 16 olması lazımdı.
Doğru.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçmak yok.
Boş koymadın.
Hayır hayır, dur dur, bir tane daha soru soracağım.
3 tane soru soracağız.
Bak kameraya bak. Şimdi Berat'ın ayak numarası kaç?
36.
37 olacaktı. Benim annem kaç yaşında?
34.
31'di. Görüşürüz. Yeni yarışmacımız Berat olmak üzere arkadaşlar, kardeşim. Arkadaşlar şimdi sorularınızı
Bu kafasını güzel koymuyor ama.
Bünyamin ayak numarası kaç? 39.
Yanlış, 40. Abi güzel koymadı.
Gel buraya, gel buraya bir daha. Bir daha, bir daha ben. Tamam. Gel buraya.
Gel daha iki soru var.
Benim akıllı saatim hangi saatte ben akıllı saatimin yerini bulmuşumdur? Efendim. Bir saat kaçta şeyde olmuşuzdur? Bir saat kaçta halı sahada halı sahaya gitti? Saat 10. Hayır, 9.
Gel daha bir soru var.
Son. Bünyamin en son saçını ne zaman tıraş etti? Bir ay önce mi, 2 ay önce mi? 2 ay önce.
Yanlış cevap, dünen.
Şimdi ben geldim yine.
Arkadaşlar bir dahaki video için, arkadaşlar bir dahaki şey için, bir dahaki video için, short videosu için 50 like atmayı unutmayın. Görüşürüz.